Asist Analiz'de Fenerbahçe Antalyaspor maçı için Volkan Demir'le bir vlog çekelim dedik ve onun da yanına gidiyorum ben şu an. Maslak'tan çıktım. Ofisimiz Maslak'ta. O güzel videoların, o harika videoların çekildiği yerden çıktım şu an ve stada doğru gitmeye çalışıyorum. Epey bir trafik var. Kadıköy'e geldik. Metrobüsten inip şimdi stada doğru Volkan Demir'in yanına gidiyoruz. Volkan Demir bizi bekliyor. Yemek ısmarlayacakmış. Ee, o söylediği yere doğru gidelim. Seni biraz beklettim, kusura bakma.
Evet, biraz geç geldin ama neyse. Herkes soruyor muhabirlik. Bizi hep de ekranda konuşurken görüyorlar. Başka bir şey yap- yaparken görmüyorlar. Bu videoda da bir muhabir maç günü neler yapıyor? Onunla ilgili bazı küçük şeylerimiz olacak, gösterimlerimiz olacak. Birinci gösterimimiz maç yemeğinden.
<laughs> Yemeği çekmedik tabi.
<laughs> Maç yemeğinden. Tabii yeme yemeğimizi bitirdikten sonra başladık mesaiye. Stadın yanında çok meşhur bir ciğerci var.
Bence söyleyebiliriz.
Orada söyleyelim.
Ciğerci Hamza.
Ciğerci Hamza. Burası bizim Fenerbahçe muhabirlerinin maç öncesi maç yemeğini yedikleri yer arkadaşlar. Burada yemeği yiyoruz. Sonra birlikte stada hareket ediyoruz. Şu an kimse kalmadı. Biz çekim yaptığımız için kaldık. Yavaş yavaş biz de ufak ufak stada doğru yollanacağız.
Ve Alex de Souza. Fenerbahçe efsanesi. Büyük kaptan. Ve Volkan Demir.
Evet, bir e, hasar tespiti için geldik.
<laughs>
Geçen gün biliyorsunuz burada talihsiz bir kaza yaşandı. Geçmiş olsun diyelim. Neyse ki can kaybı yok. Herhangi bir sıkıntısı da yok şoför arkadaşın. Ama heykelde de bir sıkıntı yok. Şurayı göster istiyorsan bak, ufak bir mermerde bir kırık var. Onun dışında bir problem yok.
Reha Muhtar gibi oldum.
Yani şöyle, buradan nasıl gelip buraya çağır, o da enteresan tabii.
<laughs>
Bu kadar hızlanabiliyorsun. Enteresan bir kaza oldu. Burası taraftara kapalı maalesef şu an ama taraftara açık olduğunda e, burada en az bir yirmi otuz kişi görüyorsun maça bir saat kala, iki saat kala.
Değil mi? Evet.
Düzenli olarak insanların fotoğraf çektirdiği yer. Hemen diğer uçta da zaten herkes, yani buraya gelen herkesin bildiği gibi Lefter heykeli var. Önce o vardı tabii. Önce Lefter heykeli vardı.
Alex de Souza'yı canlı izlemek.
Alex de Souza'yı ben tabii yani şöyle muhabir olarak da buraya e, muhabirlik dışında da editörlük döneminde de maçlara geliyordum. Herhalde bir elli, elliden fazla ya da yüzden fazla da olabilir. Tam sayısını bilmiyorum ama bayağı bir maçını izledim. Tabii e, nasip oldu diyelim. <laughs> Alex'i izlemek.
<laughs>
Keşke Lefter'i de izlemek nasip olsaydı. Burada da e, Lefter heykelini görebiliyoruz. Ver Lefter'e, yazsın Lefter'e. Meşhur sloganıyla ve yavaş yavaş artık tabii biraz e, gevşemeler olduğu için stadın önündeki e, trafik de, trafik de yoğunlaşıyor.
Kalabalık. Değil mi?
Ne haber?
Aa, abi ne haber?
İyi senden.
Ben de iyiyim. Ye- yayındayız.
Ne haber abi?
Ne yapıyorsunuz?
Selamlar. İyi abi.
Video çekiyoruz abi.
Tamam hadi kolay gelsin.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Kerim abi. Benim de ilk canlı yayınıma Beşiktaş T V'de ben hayatımın ilk canlı yayını onunla birlikte çıkmıştım.
Öyle mi? Güzel tesadüf. Burayı e, biliyor herkes zaten. Meşhur Kurbağalı Deremiz. Ama artık eskisi kadar şey yok. Bir ıslah durumu söz konusu oldu. Zemine de çok problem oluyordu bu. Ama artık belediyenin düzenlemesiyle zemine fazla etkisi olmuyor. Şöyle bir göster istiyorsan.
Heybeti gösterelim mi?
E yani.
Ben bir defa geldim. İlk geldiğim zaman tribünde fotoğrafımı çektim böyle. Çektirdim birine. Twitter'a koymuştum o fotoğrafı. Profil resmi yapmıştım ama fotoğrafın rengi, color'ı falan çok güzel. Muazzam bir görsel. Ondan sonra dedim ki ben bunu profil resmi yapayım. Tüm Beşiktaşlı ta- takipçiler şey dedi bana. İlke dedi yakışmadı falan filan. Fenerler de diyor ki abi sen ne güzel bir Beşiktaşlısın falan.
<laughs>
Öyle bir muhabbet yaşamıştım yani.
Ve şimdi A Spor yayını için karşıya geçeceğiz.
Tamam.
Şuradalar. Gelsene. Ahmet Selim Kul'la yayın yapacağız.
Ne haber abi?
Ya abi sana ne haber?
Şimdi e, birazdan A Spor yayına gireceğiz. Sevgili kardeşim Ahmet Selim'le birlikte.
Evet abi, maç öncesi Volkan Demir'in son yorumlarını alacağız.
Kendisi Ocak, Ocak transfer döneminin yıldızı biliyorsun.
Eyvallah, eyvallah abi.
<laughs>
Şimdi maçın başlamasına artık e, ne kadar kaldı?
Bir dakika gel gel.
kırk dakika kaldı.
Şimdi bunu kimse görmüyor televizyonda. Gel buraya.
Buçuk falan olur bu arada, rötar yeri.
Öyle mi?
Ama gözüküyorum ha.
Barış Seven.
Merhabalar.
A Spor'un bel kemiği.
Şef kameramandır kendisi.
Eyvallah kardeşim.
Kameramanların şefi abi. <laughs> Hayatınızda bu kadar orijinal, bu kadar iyi bir insan tanıyamazsınız. Hem iyi insan hem orijinal karakter. Adam.
Çok çok orijinal.
Korona olmasa öperdim şu an seni. <laughs>
Bu arada diğer televizyon kanalları da e, burada stat manzaralı, yani
Evet abi. Kameralar.
Merhaba.
Ülker Stadyumu görüntüsünü e, arka fon yapıp e, yayınlarını yapıyorlar. Geç geç arkaya.
Ha, herkes yapıyor da ben bir de ben yapıyorum.
Ulan hep sana yapıyorlar, bir kere de sen yap. Arkadan telefonla konuşuyormuş gibi.
Ha, yayın yapıyorlar böyle. Abi hangi Şimdi maç öncesi son yayını yapacağız abi.
T R T? Hangi T R T?
Volkan Demir'den görüşlerini alacağız. Biz de tabii ki kendi kanalımız.
Senin görüşlerini ben senden alayım.
Benim görüşlerim zor maç. Kesinlikle kolay maç değil. Fenerbahçe'nin odaklanması gerekiyordu. Dünden beri odağının dağılması için bayağı bir ortam oluşturmaya çalışıldı ama şu ana kadar iyi geldi gözüküyor. Fenerbahçe camiası odağını dağıtmadı. Saha içinde kaldı maç öncesinde. Bu maçı da kazanırsa Fenerbahçe bence o derbide kaybettiği ibreyi tam anlamıyla kendine çevirmeyecek ama en azından derbi önceki eşit noktaya gelmiş olacak. Çok önemli bir kazanım olacak eğer kazanırsa.
Aa,
Bu arada bu arada hiçbiriniz bana maske uyarısı yapmamışsınız. Teşekkür ederim.
ben yapacaktım, hiç bölmeyeyim.
İnşallah İnşallah videodan ceza yemeyiz. <laughs> Şuradan buraya kadar maskesiz geldim.
<laughs>
Hiç kimse de demiyor ki masken yok yani.
Ahmet Selim Kul, ben sana şeyi soracağım. Asist analiz takipçilerine ne söylemek istersin bu videoyla alakalı?
Güzel bir fikir bu. Taktik diyecektim artık o kadar şey oldu ki. <laughs> Güzel bir fikir bu. İçerik üreten herkese destek vermeye gayret edin. O, bu, şu fark etmez. Ama gerçekten güzel içerik.
Ki Emre Mor'un son sirtakisi hakkındaki görüşlerini de alabilir miyim? Yani
Kendisi bir televizyon yıldızı. Büyük bir televizyon yıldızı. Emre abiyi de çok seviyoruz.
Şaka gibi. Şaka gibi. Evet, bitti yayını.
Evet, şimdi de basın tribünü girişine geldik. Selam, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Türkiye Spor Yazarları Derneği sorumlusu ve e, bütün muhabirlerin kahrını çeken çok önemli bir şahsiyettir kendisi. Çok seviyorum <laughs> kendisini. Bu videoda dile getirmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum canım kardeşim. Siz de hoş geldiniz.
Çok hoş bulduk. Benim de ilk akreditem bu.
Evet.
Çok sağ olun.
Aynen öyle. Hayırlı olsun bakalım.
Sağ olun.
İnşallah bundan sonra devam olur.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Gel İlke.
Teşekkür.
Hadi gel. Şurayı çek çabuk çabuk, şurayı çek.
<laughs>
İlke'nin gerçek yüzü. <laughs> İlke'nin gerçek yüzü.
Maalesef.
Fenerbahçe Stadı İslam Çupi basın tribünündeyiz. Gel şöyle bir şöyle bir dolan. Ha. Buranın da emektarı Ünal Bey. Kulübün kaç yıllık Fenerbahçe'lisin? yirmi yedi. yirmi yedi yıllık emektarı. E, basının derdini çeken bir başka isim. Sürekli <laughs> basın mensuplarının problemleriyle uğraşan bir başka isim. Ünal abimiz her zaman e, bize yardımlarıyla destek oluyor. Ona da teşekkür ediyoruz. Burada böyle maçı izleyebiliyorsun. İstersen içeride izleyebiliyorsun. Televizyonlar var. Burası zehir bölümü.
<laughs> Biz kullanmıyoruz.
Tabii tavsiye etmiyoruz kimseye.
<laughs>
Gel sen önden buyur istersen. Ben mi geçeyim?
Ben mi?
İyi hadi ben geçeyim gel.
Beraber gelelim.
Burası da herkesin bildiği Fenerbahçe.
Evet, ilk on bir.
Samatta geçen haftaya oranla cezalılar var. Ama doğru bence. Samatta'yı artık bir şekilde oyunun içine sokmak lazım.
Değil mi?
Yeterince uzak kaldı.
Ben de aynı fikirdeyim. Gökhan Gönül yine oynuyor.
Çünkü geçen hafta çok iyi oynadı.
Evet.
Hem Nwakaeme'nin karşısında çok başarılıydı. Hem de e, hücumlara katılım konusunda dengeli ve fiziksel olarak iyi bir görüntü sergiledi. Hoca da kötü oynamadığı sürece kesmeyecek görüntü o.
Kesin. Sen ne düşünüyorsun genel olarak Fenerbahçe? Sence Fenerbahçe neyi yapamıyor ya da neyi yapmak istiyor? Ee, öne bir, bir problem var. O problem sence ne? Bunu yayınlarda konuşuyoruz ama.
Fenerbahçe kab- ka- kabuk değiştiriyor. Kabuk değiştirirken Mesut Özil transferi bence burada en önemli işaret bizim için. Mesut Özil ne demek? Mesut Özil ceza sahasında daha fazla topla buluşma demek. Efendim daha fazla gollük pas demek. Daha taraftarın sevdiği efektif futbol demek. Fenerbahçe biraz artık buna dönüyor. Kaliteye dönmeye başlıyor. İşte şimdi İrfan da kulübede bugün.
İrfan'la birlikte, Mesut'la birlikte, Pelkas'ın elde bir Pelkas var, elde bir Sosa var. Bunların da katkısıyla çok daha kreatif bir takım haline dönüşecek. Taraftarın e, yıllardır şikayet ettiği, nasıl söyleyeyim, o biraz bekleyen ya da zaman zaman pozisyon oyunu oynayan takımdan biraz daha oyunu kontrol eden, oyunu kuran taraf olmaya doğru dönecek.
Aha, aha.
Ama tabii bu bir süreç ve bu süreçte de şampiyon olmak zorundasınız. Hem günü kazanmak hem de geleceği inşa etmek gibi bir misyonu var hocanın. Bakalım bunu kalan on dört maçta nasıl gerçekleştirebilecek hep birlikte göreceğiz.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da belirteyim. Antalyaspor maçındayız. E, maçı başlayacak birazdan. Maç anında yine Volkan Demir'in görüşlerini ben alacağım. Devre arasında ve maç sonunda. Sonrasında da videoyu kapatacağız.
Tamam.
Ben şimdiden o videonun ortasında söyleyeyim. Hatta sen de söyle. Abone olmalarını ve beğenmelerini.
Valla abone olursanız mutlu oluruz sevgili kardeşlerim. <laughs> Yani <laughs> bu kadar çalışıyoruz, bu kadar emek harcıyoruz sizin için. <laughs> Ama olmazsanız da canınız sağ olsun, ne diyelim ya. <laughs>
Maçın başlangıcında tekrardan görüşürüz Volkan Demir. Teşekkür ediyorum. Maç başladı.
Evet.
Sendeyiz. Şöyle ben biraz daha sana çevirirsem.
Bir buçuk dakika oldu şu an.
Bir buçuk dakika oldu. Fenerbahçe biraz daha önde oynuyor.
Evet.
Şu an. Keşke kayıtta gol olsa değil mi? Güzel olmaz mı kayıtta gol olması?
He?
Kayıtta gol olması güzel olmaz mı diyorum.
Olur.
Ersun Yanal'la alakalı neler düşünüyorsun?
Ersun Hoca çok ciddi bir travma yaşadı Fenerbahçe'de.
Aha.
Ama tabii tek, tek başarısızlığı ben onun üzerine yıkmam hiçbir zaman. Ee, büyük kulüplerde başarı için organizasyon gerekir. Fenerbahçe'de geçen yıl bu organizasyon maalesef yoktu. Temel olarak bence problem teknik direktörden çok organizasyon problemiydi. Ee, zaten sadece Ersun Yanal değil. Son işte şampiyonluğun gelmediği sürelerde bu arada
Evet.
faul olmadı. <laughs> Şampiyonluğun gelmediği sezonlarda düzenli olarak teknik direktör değiştirildi.
<laughs> Aha, aha.
Sonrası, sonraki sezon yine teknik direktör değiştirildi. Demek ki problem teknik direktörden çok başka bir şey.
Değil mi? Bir arayış var ama hep Fenerbahçe'de değil mi?
E, orada başka bir yerde. Evet evet yani bu e, kupa kazanamama dolayısıyla ciddi bir e, arayış var ve bir türlü o istikrar sağlanamadı. O istikrar yakalandığı anda da o Fenerbahçe'nin iki binli yılların başında işte Daum'larla falan yakalanan Tuncaylar, Van Hooydonk'lar, onlarla yakalanan noktaya gelineceğini ben düşünüyorum kısa sürede ama bir, bir kıvılcım lazım camia için, camianın ayağa kalkması için.
Aha, aha.
Bakalım o sezon bu sezon mu? Bu arada Gökdeniz favori, favori oyuncularımdan bir tanesi, onu da söyleyeyim.
Bayrak.
Ee, çok
Sosyallik oynuyor musun?
sosyallik yok.
Sosyallikte hep alınan oyunculardan bir tanesiymiş Gökdeniz'de.
Çok çok süratli.
Evet.
Her an skor üretebilecek, rakip stoperleri çok rahatsız edebilecek bir stili var. Bence kısa sürede de henüz çok genç. Bildiğim kadarıyla yirmi yaşında olması lazım. Kısa sürede de büyük takımlarda görme potansiyelimiz var kendisini.
Öyle mi diyorsun?
Çok çok beğeniyorum. Evet, e, ilk yarı sona erdi. bir sıfır Antalyaspor'un üstünlüğü ve Fenerbahçe'nin neredeyse pozisyona giremediği bir durum söz konusu. İlginç bir kırk beş dakika. Göztepe maçının bir benzerini yaşıyoruz. Hem yenilen gol, yine bir bireysel hata, bu kez Tisserand, hem de Fenerbahçe'nin pozisyon sayısı hayli az. Bakalım ikinci yarı farklı olarak ne izleyeceğiz, hep birlikte göreceğiz.
Başka sence yenilen golle Tisserand'ın bir hatası vardı?
Evet, orada garip bir durum oldu. Birincisi adamı bekledi uzun süre. Gökdeniz'in e, altı pasa kadar yaklaşmasını bekledi. Sonra topu kazanmış olmasına rağmen çok ilginç bir şekilde kullandım. Antalyaspor'lara pas olarak gitti top ve çok basit bir hatadan bir gol geldi.
Mesut Özil.
Mesut'un pozisyonu çok enteresan. Hakikaten orada çok net bir pozisyon. Yine o da benzer bir hata aslında. Çıkarken kaptırılan top. Ee, orada mesela Fenerbahçe o fırsatı yakalasa devreye bir bir girmek çok farklı, bir sıfır girmek çok farklı. Şimdi yine stresli bir e, kırk beş dakika bekliyor Fenerbahçe'yi.
Sence Mesut'un performansı nasıldı?
Valla genel olarak oyun içinde çok kayboluyor gördüğüm kadarıyla. Bir de tabii Antalyaspor'un savunma anlayışı hakikaten e, seviye atlamış diyebilirim. İlk e, sezonun ilk yarısındaki savunma anlayışıyla şu anki savunma anlayışı arasında çok ciddi fark var. Erol Hoca'nın devre arasında mutlaka bir hamle yapması gerekiyor. Sıkıntılı bir maç olacak Fenerbahçe için.
Geçelim mi o zaman?
Geçelim.
Haydi buyur. Ozan çıktı, Valencia'ya girdi Volkan Demir.
Evet, biraz riskli bir değişiklik gibi geldi bana. Yani orta alan şu anda Mesut ve Sosa'ya kalmış durumda. Sosa tekli bir orta saha savunmanın önünde. Mesut ve Pelkas e, ikili gibi olacak. Şu an sağ dizilişi itibariyle onu görebiliyorum. Ve Osayi Samuel, Valencia ve e, Samatta üçlüsü ileride gol arayacak. İlerleyen dönemde tabii İrfan'ın da e, ısındığını, İrfan'ın da e, sahaya dahil olmasını bekliyorum ben açıkçası.
İkinci yarı başladı.
Başladı aynen öyle.
Dönelim o zaman maçı.
Bu arada Fenerbahçe az önceki bahsettiğimiz değişiklikle üçlü savunmaya döndü. Gökhan, Tisserand, Szalai üçlü. Novak e, beşlinin solunda ve Osayi beşlinin sağında gibi bir diziliş var. üç beş iki ya da üç dört üç gibi tabir edebileceğimiz bir diziliş. Bütün Antalyaspor evet çizgi halinde şu an kaleci hariç.
Barajda değil mi?
Bofil, Bofil çok iyi abi.
Bofil fo- fotoğraf çektirdi.
Evet.
Dakika altmış beş, Volkan Demir. Fenerbahçe hala bir sıfır geride. Şimdi sanırım Papiss Cisse oyuna girecek.
Papiss Cisse oyuna giriyor ama Papiss Cisse'nin oyuna girmesini ben anlayamadım tam. Başka bir değişiklik var mı? Bakıyorum. İrfan Can da çağrıldı şu anda.
Volkan Demir şu an maç yazısını yazıyor. Biz de onu takip ediyoruz. Maç yazısı mı?
Evet, daha tabii on dakika var ama toparlıyoruz biraz.
Kalan on dakikayla alakalı bir yorumunu alabilir miyim kısa?
O beklenen baskı halen kurulabilmiş değil. Topa sahip olma konusunda Fenerbahçe'nin üstünlüğü olsa da pozisyon sayısı hayli düşük. Bir Cisse'nin kafası bir de Samatta'nın tehlike denilebilecekse onlarda kafa vuruşları dışında Fenerbahçe'nin üretkenliği, üretkenlik sıkıntısı devam ediyor. Göztepe maçının birebir aynısı diyebilirim. Enteresan yani Kadıköy'de bu sezon eğer puan kaybı olursa yedinci kez bir puan kaybı yaşamış olacak Fenerbahçe ve bu da zannediyorum çok alışık olduğu bir durum değil. Kısacası bu arada Valencia ve bir bir.
Gol.
Biz yorum yaparken Valencia skoru bir bire getirdi.
Ben göremedim.
Çok çok ee, şık çalımlarla girdi ceza sahasına ve güzel bir gol attı. Şimdi dakika seksen üç.
seksen üç uzatmalarla bir on dakikalık bir süre var. Bakalım Fenerbahçe e, oyunu buradan çevirebilecek mi? Bu arada enteresan bir değişiklik oldu. Ersun Yanal bence maçın en iyi oyuncusu Naldo'yu oyundan alıp Orgill'i, Orgill'i koydu.
Evet. Aynen.
Santrfor koydu oyuna. Kudryashov stopere geçti. Bu da enteresan bir taktik değişiklik. Ama bakalım e, bu arada Podolski Hamilton'un yerine giriyor.
Podolski girdi, giriyor şimdi. Ahmet
Hamilton'un yerine Podolski giriyor. Ersun Hoca forvet sokmaya başladı ama e, Fenerbahçe'nin şu anda golü geldi. Ligde bence e, taktik olarak tartışması gereken bir değişiklik. Bakalım e, o sahaya nasıl yansıyacak, yansıyacak uzatmalarla beraber bir on dakikamız daha var.
E, tam zamanında açmışım. Bu arada Antalyaspor'un da hata var şu an. Podolski olmadı.
Olmadı.
Maç sonunda tekrardan görüşmek üzere. Maçı artık sonuna geldik.
Evet.
Bir birlik bir beraberlik. Fenerbahçe iç sahada kaybetmeye devam ediyor. Puan kaybetmeye devam ediyor daha doğrusu.
Maçın Maçın da bu arada son anları bayağı gergin geçti.
Evet.
Maçın son düdüğünden sonra da gerginlik vardı. Boffin kırmızı kart gördü. Enteresan Türkçe bir küfür <laughs> bütün statta yankılandı. O ilginç bir andı. Tabii Fenerbahçe cephesinde çok sıkıntılı bir sonuç. Kadıköy'de yedinci kez puan kaybı bu sezon. Çok normal bir durum değil. Bunların beş tanesi mağlubiyet, iki tane beraberlik oldu Antalyaspor'la beraber.
Tabii.
Galatasaray'ın kaybettiği günün ertesinde gelmesi bunun tabii şampiyonluk yolunda çok ciddi bir yara anlamına geliyor. Bundan, bundan sonraki haftalar artık kredinin tükendiği haftalar.
Bundan sonra heh.
Fenerbahçe için e, puan kaybının e, adı bile geçmemesi gerekiyor. Çok kritik maçlar var.
Kesin.
Beşiktaş deplasmanı, Alanya deplasmanı, şimdi Konya deplasmanı pazartesi, arkasından Malatya. Kritik maçlar var. on üç maç var. Hala uzun bir süre var ama ağır bir darbe olduğunu, ağır bir yara olduğunu söylemem lazım.
Çok teşekkür ediyorum Volkan Demir.
Ben teşekkür ederim.
Bizimle birlikte bu vlog. Sen bir de vlogu değerlendirirsen sevinirim.
Ee, güzel bir deneme oldu. İlk kez böyle bir şey denedik asistanımız için. Bakalım bundan sonra belki devam edebilir. Şampiyonluk haftaları kızışırsa yeniden e, Kadıköy'de bir, bir gün yapabiliriz.
Tabii.
İlke sana da teşekkür ediyorum. Keyifli bir e, gün yaşadık birlikte. İnşallah tekrarı olur diyelim.
Çok teşekkür ediyorum Volkan Demir. Bir de vurursan.
Şöyle selamımı yolluyorum.
Hop. Haydi. Görüşmek üzere.
<laughs> Bay bay.
Bay bay. Maçı bitirdik. Volkan Demir'le ilk maç vlogumuzu çektik. Bundan sonraki günlerde umarım daha iyilerini de yap yaparız. Diğer takımlarla, diğer yayıncı tanıdıklarımızla. Benden bu kadar. Umarım güzel olmuştur. Herkes kendisine çok iyi baksın. Şampiyonluk yarışında daha fazla heyecan gelsin. Biz de bunları asist analizden sizlere aktarmak için elimizden geleni yapacağız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, aynı zamanda da paylaşırsanız da çok da memnun olurum. Herkes kendisine tekrardan çok iyi baksın. Görüşmek üzere. Bay bay.